Ben orada Allah izin verirse çok e, güzel şeyler yaşayacağımı düşünüyorum. Yeni bir hikayenin yaşanacağı bir yer olduğunu düşünüyorum.
Hareketlerin, olumsuz söylemlerin bir etkisi oldu mu? Yani gitme kararı almanda onu sormak istiyorum. Bir de buna bağlı olarak e, kamu...
Başlayalım. E, tabii e, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. E, zannediyorum kulübüm de birazdan açıklamayı yapar. E, tabii çok benim için farklı bir duygu. Hem çok e, üzüntülüyüm hem de çok mutluyum. Çok karmaşık duygular ama e, kulübümden ayrıldığım için tabii çok e, üzüntülüyüm. Çok güzel şeyler yaşadığım kulübüm. Ben kendimi çok bağlı, çok ait hissettiğim bir yer. Oradan ayrılmak beni tabii ki de üzüyor ama e, yeni bir macera, yeni bir başlangıç. Ben orada Allah izin verirse çok e, güzel şeyler yaşayacağımı düşünüyorum. Yeni bir hikayenin yaşanacağı bir yer olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, farklı duygular içerisindeyim. İnşallah hayırlısıyla gidiyoruz işte.
Burak, yolun açık olsun istedin yoksa kulüpten mi yeşil ışık yıkıldı?
Hı hı.
Bunlar çok konuşuldu.
Şimdi şöyle bir şey, e, bu trans, transfer iki tarafın da istemesiyle olacak bir şeydir. Sadece benim ya da sadece kulübümün istemesiyle olacak bir şey değil. İki tarafın da kabul etmesiyle e, olacak bir şeydir. Ama eğer süreci soruyorsanız e, kulübümün dur- bulunduğu durumu da düşünerek şu anda ben e, bu sefer gitmekten yana bir tercih kullandım. E, bana gelen e, teklife, bana gelen olayı e, tekrar üstüne basarak söylüyorum. Kulübümün de duru, bulunduğu durumdan dolayı ilk defa gitmekten yana kullandım. E, o yüzden de şu anda transfer gerçekleşti. Ama dediğim gibi kesinlikle sadece oyuncunun ya da sadece kulübün istemesiyle asla bir transfer gerçekleşmez. Burada kimseyi de açıkçası e, gider ayak zor durumda bırakmak istemiyorum. Çünkü bana böyle şeyler yakışmaz. Sizler beni çok iyi tanıyorsunuz. E, bu şekilde gerçekleşti diyebiliriz yani.
Bu Çin'de bir yıldız isimlerin akın ettiği bir e, lig oldu bu yakın dönemde. E, orayla ilgili e, ne tür bilgilerin var? Neler söyleyeceksin?
Şu anda olayla alakalı çok fazla bir bilgim yok. Sadece e, giden oyuncularla alakalı ben de basından takip ediyorum. Çok iyi oyuncular, büyük oyuncuların şu anda gittiği, yarışacağı bir yer. E, bize de nasip oldu. Çok fazla bir bilgim yok açıkçası ama gidince şu anda her şeyi öğreneceğim ben de. Burak.
Burak, e, şunu sorayım ben. Gitmende taraftarın e, senin aleyhinde yaptığı olumsuz hareketlerin, olumsuz söylemlerin bir etkisi oldu mu? Yani gitme kararı almanda onu sormak istiyorum. Bir de buna bağlı olarak e, kamuoyunda çok ucuz bir maliyetle bonservise gittiğin konusunda görüşler var.
Hı hı.
Buna ne demek istiyorsun?
Taraftarımız e, her zaman güzel futbol, her zaman gol, her zaman kazanmak, her zaman kupa ister. Biz de her zaman onlara bunu verdiğimizi düşünüyorum. Kupa olarak, başarı olarak. E, ama tabii ki de zaman zaman e, tepkiler olacaktır. Bana da olmuştur. Ne yazık ki de çok olmuştur. E, ben de bunlarla yaşamaya, bunlarla oynamaya, baskı altında kendimi daha iyi hissetmeye her zaman alıştım. Bunları siz de biliyorsunuz ama tabii ki son dönemlerde biraz kırıldığım olmuştu, üzüldüğüm olmuştu ama ben Galatasaray taraftarına, gerek diğer oynadığım kulüplerdeki kulüplere, hepsine çok teşekkür ederim. Ee, diğer kulüplerde de emeğim olmuştur benim. Emeğim geçmiştir, mücadelem olmuştur. Hepsi bana hakkını helal etsin. Ama Galatasaray taraftarına ayrı bir parantez açmak istiyorum. Ee, iyisi, kötüsü, tepkisi, desteği, ee, ben hepsinden Allah razı olsun. Ben hepsine teşekkür ederim. Ben onları her zaman güzel anıla-, anılarla hatırlayacağım, güzel duygularla hatırlayacağım. İşte Rize'de yüzüme çakmak atıldığı zaman açtıkları pankartla ya da basında çok eleştirildiğim bir pozisyonda bir hafta sonra bana e, oldukları destekle hatırlayacağım. Onlar da lütfen beni her zaman e, golü attıktan sonra ismimi bağırarak hatırlasınlar. E, onları hiçbir zaman unutmayacağım. Ama onlara sizin nezdinizde söylemek istediğim bir şey var. Şu an dönem e, destek dönemi, birlik beraberlik dönemi. Ben gidiyorum ama geride kalan arkadaşlarım var. Lütfen onlara e, saygılarımı, sevgilerimi iletirken ufak da bir isteğim olacak. Lütfen takım arkadaşlarıma, takımımıza sahip çıkalım. Destek olalım. Çünkü dönem öyle bir dönem.